Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Five Nights at Freddy's ikinci oyununu oynuyoruz. Aslında bizim üçüncü oyun oynamamız gerekiyordu ama sevmedim işte, ben bir ara çekeriz onu da. Mesela üçüncü geceye geldim ama baştan oynayacağız. Ne yapalım? Artık yapacak bir şeyimiz yok. Neyse başlıyoruz. New game. Evet. Help wanted, grand open it falan filan. Freddy. Evet. Evet, oyunumuza başladık. Neyse. Oyunda biliyorum yani, acık biliyorum. Üçüncü geceye kadar geldim.
Hello?
İkinci gecede ölmedim.
Hello, hello?
Üçüncü gecede öldüm.
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Ki birinci oyunda hiç ölmemek değil. Birinci gecede bile ölmüştüm.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path.
Neyse. Şunun sesini kısayım acık. Hastayım, sesimden anlaşılacağı gibi hastayım. Çok hastayım hem de acayip.
Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location.
Neyse ben CTRL'ye bak, kontrol tuşuna basınca işte şöyle bir ışığımız var, maskemiz var, böyle kameralarımız.
Some people still have a somewhat negative impression of the company. That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety.
Böyle yeni animatronikler eklendi işte. Onun ben hikayesini anlatacağım sonra.
They've spent a small fortune on these new animatronics. Facial recognition, advanced mobility.
Her zamanki gibi Freddy'nin işte maskesi şöyle şöyle.
They even let them walk around during the day.
Neyse.
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
Biraz mama konuşuyorum çünkü acayip hastayım. Acık geçti. Böyle ben etrafı tanıtayım.
Heck, we should be paying them to guard you.
Böyle burası eski animatroniklerin olduğu yer.
Now, that being said, no new system is without its kinks.
Altlar. Evet, Freddy maymun gibi duruyor.
You're only the second guard to work at that location. The first guy finished his week but complained about conditions.
Bonnie burada. Chica falan var böyle işte, tuhaf tuhaf.
We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right?
Yeni animatronikler de burada.
Mainly he expressed concern that certain characters seemed to move around at night and even attempted to get into his office.
Toy diyoruz biz bunlara, işte oyuncak.
Now, from what we know, that should be impossible.
Özellikle Chica çok değişmiş, hani böyle kadınlara benzemiş yani, oluyor ya.
That restaurant should be the safest place on earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that The robots were never given a proper night mode.
Neyse. Tabi
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
ilk gece olduğu için bu acayip kolay olacak ya.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Bu Mangle zımbırtısı da
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remote.
sus lan. Neyse. Bu Mangle zımbırtısı da şey oluyor. Bu Foxy'nin yeni hali ama bunu çocuklar mı ne bozuyor işte.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Böyle şey o yüzden Foxy eski haliyle kalıyor.
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
O hani Foxy her türlü bozuk oluyor.
<clears throat> And as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about robots seeing you as an endoskeleton without its costume on and wanting to stuff you into a suit.
Yani böyle hikaye hani. Tabii ki ilk gecede hepsi o duruyor. Bakayım kaç dakika oluyor?
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
3 dakikamız olmuş neyse.
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Bir sus be ya.
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
İlk gecede oldlar gelmiyor yani bu salaklara odaklanacağız.
Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Ki flashlight'ım bitmek üzere.
You may have noticed there are no doors for you to close.
Evet. Tabi basılı tutarsan olacağı budur.
<laughs> But hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Acayip hastayım şu an. Hasta değilim o kadar da sesime yansıyordur. Daha hastaydım ben.
So don't worry about the place going dark.
Gene geçti acık.
Well, I think that's it.
Oo, müzik kutusu mu? Ne oluyor?
You should be golden.
Aa, doğru.
Check the lights, put on the Freddy head if you need to.
Bu salak müzik kutusu var. Onu şey yapmazsak bir sürprizle karşılaşıyoruz.
Keep the music box wound up. Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Puppet diye bir zıpçık var oyunda. O da şey oluyor işte, geliyor seni öldürüyor. Maske işlemiyor onu da. Evet, Bonnie gitti. Bonnie, Bonnie, Bonnie yok. Bonnie finish. Nerede? Bonnie, Bonnie. Aa, Bonnie'yi buldum. Bonnie burada. Bonnie burada. Neyse. Tipe gel. Lan. Ne oluyor? Oğlum. Niye FPS kaybına uğruyorsun lan? Oğlum FPS kaybı yapma. Niye kasıyorsun oğlum? Ki kesinlikle Bonnie burada. Ya abi kasıyor ya. Çok fena oyun. Niye kasıyorsun abi? Abi senin amacın. Aa, Bonnie geldi burada. Girme oraya. Girme. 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 Evet, sağdan gelecek Bonnie. Her türlüyle tipinden böyle Chica burada. Karı gibi olmuş Chica. Chica karı. Abi niye kasıyorsun sen ya? Ani ani FPS kayıpları. Evet, Bonnie, Bonnie burada. Bonnie. Oç kasma ya. Abi 3 FPS nedir abi? Abi kasmaman gerekiyor senin. Çok da hani şey bir oyun değilsin. Hani Matap yani GTA meta değilsin sen. Yani GTA'sı ya. Güzel grafikli bir oyun değilsin. Ha, Bonnie. Bonnie geldi, Bonnie. Bonnie. Tipe gel. Tipe gel. Neyse tip. Tipe bak. Tipe gel. Neyse. Dediğim gibi serinin en kolay bulduğum oyunu bu. Chica nerede? Aa, anladım.
Bonnie burada Bonnie. Aa Chica burada Chica. Tipe gel ya, kadınlara benzemiş yani.
Ne? Kim geldi?
Chica. Freddy. Freddy Krueger.
Freddy Krueger.
Tim Cook ne yapıyor? Evet, Tim Cook iPhone 6 yapıyor. Neyse ya, tipe gel ya abi. Yeni animatroniklerimiz geliyor. Evet, Freddy geldi. Ve evet, Chica'mız da şeye giriyor. Freddy şimdi bize saldıracak. Evet, Chica'mız geldi. Girdi gene. Tipine soktu. Neyse. Evet. Çok çok önemli. Evet, acayip acayip. Evet, Bonnie ile evet. Yani bok yedik şu an. Summer job in the summer job. Ya ben bu oyunu oynarken aslında şey olmuyor. Allah. Giydim. Giydim, maskeyi giydim. Yes. Giydim. Oh, havan kime? Şekil yapma bana. Oh. Hadi ama kasma. Yeah! Yendik. Sesim çok fena.